Şimdi efendim e, tabi ibadetlerde devamlılık esastır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, Ya Abdullah la tekün müstefilanun kâme kıyâmel leyl ve tereke kıyâmel leyl. Sakın diyor Abdullah diyor filancı kişi gibi olma. Zira o gece kalkar namazını kılardı, sonra onu terk etti. Onun için ibadette esas olan devamlı yapılmasıdır. Yani yapabileceğin kadar yapacaksın ve de devamlı yapacaksın.
Kopukluk.
Şimdi e, ama ben bunu devamlı sürekli yapamıyorum. E, bak ibadet aynı zamanda bir öğretim, bir de eğitimdir. Onu bize öğretecek ve bizi onunla eğitecek mutlak surette e, bir ablamızın, bir ağabeyimizin yanında bu tip şeyleri konu haline efendim e, görüşmemiz, mütalaa etmemiz, müzakere etmemiz şarttır ve de esastır. Efendim ben bunları bulamıyorum. Ha, ibadette de süreklilik istiyorum. Yani devamlı olmasını istiyorum. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hallerde ölümü tavsiye ediyor. Yani ölümü tefekkürü. Eğer insan ölümü günde on yedi defa düşünürse diyor, buyuruyor, şehitlerle haşrolur. Neden? Çünkü öldükten sonra hesap vereceğine inanan bir insan ne namazında, ne orucunda, ne zekatında, ne Allah'ı zikrinde, ne Allah sevgisinde hiçbir şeyinde noksanlık yapamaz. O otokontrol halinde kendi kendini devamlı murakabe eder ve noksanını görerek bir ileri, bir ileri, bir ileri gitmeye çalışır. Binaenaleyh e, yani biz bu alemin sonsuz olduğunda değil, sonu olduğunda. Yani sonu gelecek bir alem üzerindeyiz. Bizim de sonumuz gelecek diye düşüneceğiz ve Allah'ı unutmamaya, unutmamak için de çok anmaya, çok zikretmeye çalışacağız. Ve zaten kalpleri de itminan eden Allah'ın zikridir. Ela, dikkat edin, bi zikrillahi tatmeinnül kulub. Kalpleriniz ancak beni anmakla huzur bulur. Bunun dışında hiçbir şeyle huzur bulmaz. Servetin olur, dünyalar kadar ama kalbiniz boştur. Aç hissedersiniz kendinizi. Mideniz doludur ama kalbiniz açtır. Binaenaleyh işte o tarafını insanın Allah sevgisiyle, Allah'ın zikriyle doyurursak insan itminane, doyuma kavuşur. Doyan insan da düzenli insandır. O düzenli insanın ibadetleri de devamlı olur.
Anladın? Üzüm üzüme baka baka kararır. İyi dostlar seçmesini ben o arkadaşlara tavsiye ediyorum. İyi arkadaşlar seçsinler. Efendim e, eğer güzel arkadaşımız olursa, iyi dostumuz olursa iyi yolda amel ederiz. Kötü olursa kötü yolda amel ederiz. Sadece o da değil, hayırlı sohbetleri dinleyeceğiz. Bakın Tatar bir arkadaşımız enteresandır. Bizim Hüseyin Zengin diye bir kardeşimizin babası şurada on gün evvel Allah'ın rahmetine kavuştu. Efendim e, Muhittin abimiz, Hacı Muhittin, beraber hacca gittik. Allah rahmet eylesin. Efendim onun e, vefatından sonra bir araya geldik, sohbet ediyoruz. Bir yaşlı ağabey, takriben yetmiş yaşlarında bir ağabeyimiz. Enteresan bir şey, hocam dedi, dedikleriniz doğru dedi. Yalnız ben size bir olaydan bahsedeceğim. Nedir dedim abi? Benim dedi ablam elli sene namaz kıldı. Şimdi kalktı bu ablam dedi, filancıyı dinleye dinleye dedi, televizyon konuşmalarını, ibadeti terk etti, Hristiyan oldu. Ya vallahi böyle. Kızı da üniversiteyi bitirene kadar beş vakit namazını kılardı. O da ateist oldu dedi. Aynı adamları dinlemekle. Onun için yani dinleyeceğimiz insanları da çok iyi seçmemiz lazım. Seni hayra getirecek kılavuzlara kulak vereceksin. Ha, kılavuzu karga oldu mu o zaman pislikten kurtulamazsın. Neymiş? O, o işin aydını maydını olmaz. Aydın nedir biliyor musunuz? Seni Allah'a taşıyan sebeptir. Kim seni Allah'a taşıyorsa, kim seni Resulullah'a taşıyorsa onun gönlüyle olacaksın, onun ruhuyla olacaksın, onun fikriyle beraber olacaksın. Ha, kim seni ondan kopartmak istiyorsa e, bileceksin ki o da şeytanın, iblisin vazifesini üstlenmiştir. Ne yapar o zaman? İşte elli sene namaz kılanı namazdan uzaklaştırır, ibadet yapanı ateist yapar, putperest yapar. Olay da budur. Kardeşlerimiz onun için kendilerine hayırlı dostlar, arkadaşlar bulsunlar, herkesi dinlemesinler. Biz dahi dinlediğimiz zaman biz de bozuluyoruz. Allah Allah ya, adam e, Kur'an'a öyle bir mantıkla yaklaşıyor ki sanki bu Kur'an e, bu, bugün e, anlaşılmış, bugüne kadar ters anlaşılmış. Şimdi efendim bunların temelinde çok ciddi efendim e, savaş mantığı var. Nedir bu savaş biliyor musunuz? Bizi Haçlılar karşıdan yenemediler. E peki nasıl yenelim? Bunların sahip oldukları değer ölçülerini ellerinden almakla Biz bu işi hallederiz. Efendim düşüncesi, bu dediğim bir ihtimal, bir iftira filan değil. E, dilerseniz başlı başına bizzat bu işte misyonerlik görevini üstlenen adamlarının yazdıkları hatıralarla beraber madde madde izah ederim size ben bunları. Bir programımıza söz veriyorum. Çıkayım görün, kitap haline getireceğim bu konu. Daha doğrusu getiriyorum. Enteresan. Şu anda bu adamların iddiaları onların iddiası. Allah Allah, kafam uyuştu ya. E bunlar adam acaba bedava avukat mı yoksa paralı tutulmuşlar mı ya? Bunu da sormak gerekiyor. Yani bunu, bunu bedava bilmeden ahmaklık olarak mı yapıyorlar yoksa hakikaten bunlar parayla tutulmuşlar mı? Şimdi e, geleceğim nokta şu. Bakınız öyle. Onun için ne yapacağız? Dostumuzu, arkadaşımızı, kardeşimizi, efendim bizim ebedi hayatımıza ışık tutabilecek doneleri bize verecek insanların yanında, dostluğunda olmamız gerekiyor. Aksi takdirde e, hem dünyamızı hem de ahiretimizi kaybederiz. Öyle bir dostu, bir arkadaşı bulsunlar, görecek o kardeşlerimiz. Hem namazı huşu ve huzur içerisinde kılacaklar, hem de yaptıkları ibadetlerden feyiz ve de muhabbet alacaklar. İfade edebildim mi? Şimdi sana e, namaza başlayacağına karar vereceğin zaman düşüneceksin, bu insan onu dinlerken namaza başlamamam gerekir diye karar verdiren bir mantığı duydun mu hemen sırtını çevireceksin. Niye? Çünkü iblis de onu yaptı. Bu demek iblisin varisi. Yani kim şeytan kim değil. Ortada ölçü var. Ha, kim seni Allah'ın huzurunda secdeye davet ediyorsa o da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın varisi. Yani aklın yolu bilir kardeşim yani. Edebiyat yapmaya gerek yok, öyle değil mi?